Ah öğretmenim, sen öğrettin bana her soruya parmak kaldırmayı. Şimdi yine aynısını yapıyorum. Nerede bir problem varsa atlıyorum. Ve sonra baş başa kalıyoruz. Problem, yalnızlık, ben ve pişmanlık. Mutlu bir gelecek için okula gelin. Sakın devamsızlık yapmayın demiştin. Ben hiç devamsızlık yapmadım ama şimdi mutluluk hep devamsız öğretmenim. Ali ata bak, ışık ılık süt iç. Ali ata bakarken atı alan Üsküdar'ı geçti. Işık'ın içtiği süte su karıştı. Her şey bozuldu. Yoksa çaldığım elmaların bedeli mi? Çalınan umutlarım, bunca çile. Bilseydim tutunacak dalım kalmayacak. Kırmazdım ağaç dallarını bile bile. Bilseydim şımarmazdım. Annemi üzmezdim. Babamı bu kadar çok kızdırmazdım. Bilseydim ben de hep ezileceğim. O karınca yuvalarını ezmezdim. Ah öğretmenim. Nerede resim defterinde iki yanını ağaçlarla süslediğim nehir? Kimya dersinde karşımıza çıkmadı hayatta tattığımız bunca zehir. Ah öğretmenim, kuramadığınız dünyayı neden bize her gün hayal ettirdiniz? Neden bu kadar zor olduğunu söylemediniz? Benim hayat bilgisi dersim hep 5'ti. Kusura bakmayın ama aldattınız beni. Yetmedi öğretmenim, hayat bilgim yetmedi. Meğer çok da acıtmıyormuş cetvel. Dayaktan bin beter, bitmeyen dertler. Meğer kulağımızı merhametle çekmişsiniz. Duyduklarımız canımızı daha çok yaktı. Meslektaşınız hayat çok zalimmiş. Ah öğretmenim, kaç gece uykusuz kaldım hayatın verdiği ödevleri düşünürken. Hani çok kızgın gülüşmelerimiz var ya, çoktan boğuldu gözyaşı denizinde. Ha öğretmenim, sanma ki mezun olmadım. Yüksek İhanet Akademisi'ni bitirdim. Onca hançer paslandı sırtımda. Uzmanlık alanım insan sarraflığı. En zorlandığım tipler usta yalancılar. Çözmeye en korktuklarım, en yakınlarım, dostlarım, en sevdiklerim. Ellerinden hüzünle öperim öğretmenim.